Selamun aleyküm millet. Selamun aleyküm. Ne diyeceğim? Çoktandır şu korona vardı da her yer kapalıydı, gezemiyordu. Kim mi? Şaziye. Çoktandır görmüyordum ya. Geçenlerde gördüm. Zil çaldı. Açtım ki bu. Torununu da almış kucağına. Geldi. Ne yapıyorsun Sibel deyin. İyiyim dedim. Ne yapayım? Geldi. Türkiye'ye gideceğimizsiniz dedi. He dedim. Arabayla dedi. Eşya gönderecektir yine. İçime doğdu. Zaten öyle içime doğdu. Hemen de söyledi. Dedi bir dedi bizim dedi akrabalara dedi şunu şunu götürseniz saydı hemen. Şunu şunu hazır çikolatası kahvesi. Zaten geçen seneden de vasakoka ketil göndereceğiydi. Ketil var ya sıcak su kaynatıyor ondan göndereceğiydi. Onu neyse bisiklet göndereceğiydi. Arabayla gidiyor deyin. Bu kadar da olmaz ya, benim adamına şöyle olduydum bunun yüzüne. Dedi getirme, getirmesin götürmem dedi. Hatırlıyorsanız. Vallahi usandırdı bu beni ya. Vallahi usandırdı bu karı. Bu huyunu hiç sevmiyorum. Vallahi çok huyunu sevmiyorum gerçi de. İşte komşu ne yapacaksın? Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Anca evi satarsa giderse kurtuluruz. İşte öyle durumlar. Size dedim anlatayım. Eşya getirecek bana, ne getirecekse artık. İki çikolata getirse neyse. Çikolata getirmiyor ki. Daha çok şey getiriyor ya. Allah benim de yüküm var. Allah Allah. Kendisi Türkiye'ye gitti. El kadar bana bir hediye mi getirdi? Bir, bir şey. Sibel bir şey gönderiyor mu ne dedi mi bana? Demedi. Allah Allah. Geleken de hiçbir şey getirmedi. El kadar bir şey getirmedi ya. Sonra da telefon açıyor bana. Sibel turşu kur bana. Allah Allah, Allah Allah. Gerçekten böyle insanlar var işte. Aynı. Kim o? Şaziye. Şaziye kılıklılar çok var. Hayatımızda herkesin. İşte öyle arkadaşlar, size durumları söyleyeyim dedim. O sandırdı beni yani bu Şaziye. Yine ne getirecekse bakalım bakalım. Gavurun sıracalısına. O sandım iyice bu gavurun sıracalısından da. Yapacak bir şey yok. Bahçemden arkadaşlar maydanoz.